Selam arkadaşlarım. 70 kilo verip hala şişman olan bir kız olarak gelin bugün birlikte mukbang yapalım. Şimdi lahmacun söyledim. Arkadaşlar 4 lahmacun söyledim. İkisi orada. Bana 5 kişilik porsiyonlamışlar. Allah razı olsun. Biraz gururum kırılmadı değil. Daha hiçbir şey yemedim bu arada, biliyor musunuz? Tüp mideliyiz ama neremize takmışlar tüp hiçbir fikrim yok. Şöyle hazırlayayım. Bunu böyle sosladım bu arada. Nar ekşisi döktüm. Azıcık da soğan koyalım. Birazcık da pul biber. Çok severim pul biber. Hemen sarıyoruz. Hazır mısınız? Bu ilk ısırık sizin için. Lütfen videoya geçmeden önce like atarsanız çok mutlu olurum. Çıtır çıtır. Çok güzel. Bugünün konusu kilo verince her şeyin yoluna gireceğine inanan, umut eden bizler hakkında konuşacağım. Hiç kimseyi mutlu edemeyeceksiniz. Kendiniz dahil. Eski videolarıma bakıyorum. En düşük kilom 80'di arkadaşlarım. En düşük 80 kiloya kadar indim. Şu an 91 kiloyum. Şunu söyleyebilirim ki size. En düşük kiloda olduğum videonun altındaki yorumları açıp bir bakın. Şöyle gece gezerken böyle yorumlara bakıyordum. Eski videom denk geldi. Bir açıp bakayım dedim. 80 kiloyum. Yüzüm benim çok ufalmıyor. Çünkü gıdı bu yağı çektirmeden çok ufalan bir şey değil. Maalesef ben çocukluğumdan beri gıdılı bir insanım. Baktım o videonun altına. Arkadaşlar yazmışlar ki ameliyat hiç işe yaramamış. Ya 80 kiloya düşmüşüm. Nasıl bu ameliyat işe yaramamış yazabilirsin? Yani o anki psikolojimi düşünebiliyor musun? Şöyle bir baktım da mesela şu an ben kilo aldım. Hatta verdim de. Yazın tekrar 100 kilolara çıkmıştım ama şu an daha düzenli veriyorum. İşte bir 96'ları gördüm. İşte sonra yavaş yavaş şu an işte 91 kiloyum ve hani yediğime içtiğime dikkat etmeye çalışıyorum. Her gece yürüyüş yapıyorum. Yani kimse sizi <clears throat> ama evet oldun başardın diye desteklemiyor bu yolda. Bu yemeği yemek maalesef ruhuna iyi geliyor. Çünkü konuşmuyor. Ağzı yok, dili yok. Beynini boşalttığını düşünüyorsun ve sen buna saklanıyorsun. Çevre konuştukça sen konuşmayan bir şeylere ve seni mutlu edecek şeylere yoğunlaştığın için bunlar bize terapi gibi geliyor. İlişkin mi kötü? Gidiyorsun yemek söylüyorsun. Bir şey mi oldu? Canın mı sıkıldı? Gidip ben hiç mesela şunu yaptığımı hatırlamıyorum. Moralim bozukken ben yemek yemeyeyim. İştahım kesiliyor. Biri hiçbir zaman olmadım maalesef. Hep iştahım vardı. Biri gitse bile hep iştahım ve hiç beni yalnız bırakmadı mesela.
Mesela şimdi şey diyecekler. Tüp mide oldun, katı sıvı ayrımı yapmıyor musun? Hayır, yapmıyorum. Mideyi genişletiyor. Bakın hemen vik diye ötüyorum. Her zaman şunu istedim. Şunu düşündüm. Zayıflayınca her şeyim çözülecek. Ama hiçbir zaman olmadı. Ben 137-140 kiloyla ameliyata girdim. Ameliyat olalı ben 4 sene falan oldu. Hatta o dönem izleyenlere sık sık paylaşıyordum. Bacaklarım benim inanılmaz sarkmıştı ve kısa şort giymekte. İşte kollarım böyle buralarım sarktığı için cephane kollu, askılı giymekten çok çekinmeye başlamıştım. Ve ben şunu söylediğimi hatırlıyorum ve bana linç geliyordu. İşte zayıfladığını sanıyorsun ama vücudun daha da kötü oldu. Yani sonuçta bu kilo balon gibi düşünün. Senelerce sizinle. Ben 29 yaşındayım. Beni ilk defa izliyorsanız. Ve hayatım boyunca hep kiloluydum. Ama her zaman sevildim. Her yerde kabul gördüm. Kilo vermemde, yani tüp mide olmamdaki en büyük etkenlerden biri ise babamın sağlık durumundan dolayı ve annemin de artık yaşının bir tık geçmiş olduğundan dolayı insanlar kilolu bir insansanız sizi pek muhatap almak istemiyorlar. Sizi önlerinde bir nasıl denir, muhatap olarak görmüyorlar ve ben dedim ki evet bu kilomdan dolayı ve gerçekten böyle Türk milleti olarak kilolu gördüğümüz, çirkin gördüğümüz insana saygı duyma konusunda bir tık gerideyiz maalesef ki. Dedim ki kilo vermeliyim ve bir hafta içinde tüp mide olma sürecine girdim. Ben İzmir'de oldum. Instagram'dan yazarsanız size yazarım. Benim arkadaşım olmuştu ve ben başarısız bir örnek olduğumu düşünmüyorum. Hayatım boyunca gene söylüyorum. Kilolu kadın bana her zaman seksi geldi. Ben bunu söylediğim zaman da linç edildim. Arkadaşlar bir erkek zayıf bir kadını nasıl arzulayabiliyorsa kilolu bir kadını da arzulayabiliyor. Benim ilk sevgilim, ilk ilişkim en yüksek kilolarımda oldu. Kilo aslında hiçbir şey değil. Benim o kadar güzel bir arkadaşım var ki bebek gibi bir dönüp böyle bir daha bakarsın. Kendisinden çok çok bizim standartlarımıza göre çirkin diyebileceğim. Şimdi işte sen insanları işte ayırıyorsun. Arkadaşlar ben de insanım. Ben de bir şeylere güzel, çirkin. Benim de sevdiğim, sevmediğim kadın tipi, vücut tipi, yüz tipi var. Maalesef var, hepimizde var bu. Yani bir şeyleri konuşuyorsan tamamen şey alman gerekmiyor. Tek bir işte doğrun olması gerekmiyor. Bu böyledir. Hepimiz beşeriyiz ve insanız. Ama ben hani nasıl derler, şunu anladım ki zayıflık ya da güzellik hiçbir şeye yetmiyor. Geçen gün Instagram'da kaydırırken Victoria's Secret meleklerinin şu anki yaşantılarını ve geçmiş yaşamlarını konu alan bir tane içerik çekmiş. Angelina Jolie aldatılmış. Victoria's Secret meleği aldatılmış. Yani bir sürü örnek var. Demek ki diyorsun ki güzellik bir şeye yetmiyor. Bu kader, baht ne derseniz deyin.
Ben mesela bir şey giydiğimde bana diyorlar ki hiç mi dostun yok? İşte seni uyar mı? Ben kendimi güzel hissediyorum. Şu an bile bu kiloda giyinince kendimi güzel, seksi buluyorum. Yani bu aslında tamamen sizinle ayna arasındaki şey. Sen kendine güzel bakmayı öğrendiğinde insanlar da sana güzel bakmaya başlıyor. Ben mesela bir elbise alıyorum, giyiyorum. O gün o kadar güzel olduğumu hissediyorum ki. Ama beni izleyen arkadaş şunu yazabiliyor. Kendini güzel mi sanıyorsun? Ya da ben bir ilişki yaptığımda şu yorumu alabiliyorum. İlişki yapabilirsin, utanmıyor musun o çocuğun yanında durmaya? İşte ben 60 kiloyum ama işte senin giydiklerini giymiyorum, azıcık göbeğim çıktı diye denize bile girmiyorum gibi bir sürü yorum geliyor. İnsanlara da kızmıyorum aslında. Şu gözle bakıyorum. Şimdi hepimizin bir güzellik algısı var ya, o kız kendini benden güzel görüyor. Olan durumu size şimdi en böyle saf şekilde ve hissettiğim şekilde anlatacağım ve ben bunun %100 doğru olduğunu düşünüyorum. İzliyor seni ve diyor ki ulan diyor bu ayı gibi karı diyor, çok argo konuşuyorum, çok affedersiniz, bağışlayın beni. Bu çocuğa nasıl sahip olabiliyor diyor. Ben diyor işte güzelim diyor, işte sarkan bir yerim yok diyor, şuyum diyor, buyum diyor. Ben böyle bir ilişki yaşayamıyorken bu kız bunu nasıl yaşayıp diye düşünüyor. Şu an benim ilişkimi sevmiyor olabilirsiniz ya da insani ilişkilerimi sevmiyor olabilirsiniz. Ama gerçekten ben sevildiğimi düşünüyorum. Gerek arkadaşlarım olsun, gerek yaşantımdaki tanıştığım insanlar olsun. Seviliyorum ve sayılıyorum arkadaşlar ve ben bunu gerçekten hissediyorum. Mesela bana beni durdurup şey diyebiliyorlar. Aa, ne kadar tatlıymışsın, işte ne kadar güzel giyiniyormuşsun, ekranda daha kilolu çıkıyorsun gibi şeyler söylüyorlar. Mutlu oluyorum. Bir kız hiç unutmuyorum, bana dedi ki daha kiloluymuşsun. Bunu da duydum ve dedim ki teşekkür ederim hani. Üzüldüm biraz ama dedim hani öyle çıkıyordur. Mesela ben hep böyle vlog çektiğimde gıdıdan çekiyorum ve ekstra kilolu görünüyorum. Bilmiyorum şu an mesela nasıl duruyor hiçbir fikrim yok. Ama insanları mutlu edemeyeceksin. Ben aynaya baktığımda az önce baktım, story attım. Instagram'dan da takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Orayı da aktif kullanıyorum. Baktım böyle, seviyorum arkadaşlarım. Bu kadar bir bel. Belim bu kadar değil, bu kadar. Ama ince bir bel, geniş bir basen bana o kadar seksi geliyor ki. Yani Gizem'le en çok keyif aldığımız şey TLC'de ağır yaşamları izleyip mukbang kendi tarzımızda yemek yemekti. Hepsinin de yanında yakışıklı mı yakışıklı David Beckham gibi kocaları vardı. Yani ben hani diyordum ki nasıl oluyor ya falan. O zaman tabii sevgilimiz falan yok. Çok şaşırıyordum. Ama sonra turizm sektörüne geçtim.
Turizme geçince hemen bitiriyorum. O kadar güzel arkadaşlıklar kurdum ki yabancı. Arkadaşlar kadınlar kilolu ama erkekler Zac Efron gibi. Bunu daha önce de belirtmiştim bir videomda. Ve karılarını böyle el üstünde tutuyorlar. O kadar güzel kadınlar ki. Ya mesela atıyorum 1.70 boyunda 130-140 kilo. Bakın sıfır şaka. Hatta benim Instagram'ımda da takip ettiklerime bakarsanız öyle çok fazla örnek var. Ya bu tamamen ufku genişletmekle. Mesela ben nasıl video çekmeye başladım? Yabancı influencerları, kilolu influencerları izleyerek başladım. Ve dedim ki ben de yapabilirim. Türkiye'de kimse yapmıyordu. Dedim hani sonra bu iş büyüdü. Ha şu an TikTok'tan çok fazla insan video çekiyor vesaire vesaire. Ama şunu gördüm. İnsanlar sevdiği insanın kusurlarını görmüyor. Siz mesela benim işte yanımda bir adam gördüğünüzde şunu söyleyebiliyorsunuz. İşte buna nasıl bakmışsın? Ben bakıyorum mesela, yorumu okuyorum. Bir de yanımdakine bakıyorum. Diyorum ki hayır ya diyorum. Hani bunu nasıl böyle görebilirler? Çünkü bu böyle değil. Ben sevdiğim şeyi güzel görürüm. Olay tamamen bundan kaynaklı. Bebek gibi kızların yanında mesela çirkin erkek görüldüğünde bu kadar yargılanmazken kilolu bir kızın yanında güzel bir adam gördüğünüzde nasıl bu kadar yargılanabiliyor hala anlamış değilim. O da dediğim gibi bir kadının diğer kadını kendinden düşük görmesinden ve kendini aslında o karşıdaki kadının kriterindeki adama layık bulduğundan linç ediyor ve o kadını aşağılayıcı yorumlar yapıyor. Ben bunu anladım. Geç oldu ama anladım. Yaş artık 29 olunca bazı şeyleri daha net görmeye başlıyorsunuz. Önceden görünmez olmak isterdim. Mesela ben hiçbir mekanda bir erkekle uzun süre bakışamam, yapamam. Bu benim özgüvensizliğimden. Şimdiki nesil o kadar harika ki özgüvenli kızlar var ki gözünü ayırmadan karşıdakine bakabiliyor. Biri bana bakınca ben direkt böyle iniyorum çünkü kendimi layık görmüyorum bazı şeylere. Böyle yaşadık. Ne kadar özgüvenli at gibi, o ne kadar özgüvenlisin ben onu asla giyemem dedikleri şeyi ben giyip üstüme ama kendimi resmen böyle perdelere sarıyordum. İç dünyamı böyle kapatıyordum. Bunu kimse bilmez ama herkes şunu bilir. Melis çok iyi giyinen, işte kendine yakışanı giyen, beğenmeyenler elbet var. Ama hep onların gözünde buydum. Ama aslında Melis gerçekten dizleri titreyen, toplum içinde konuşamayan ama dışarıya en iyi şekilde kendini lanse ettiren bir kız olarak yetişti.
O yüzdendir ya, ben hiçbir zaman kendimi dışlatmadım. Lise dönemimde mesela çok şey var. Ailemin desteğini de çok gördüm. Arkadaş olunması zor, böyle nasıl derler? İyi tabakayla arkadaş oldum ve bunun da lincini yemişimdir. Bu da ailemin, anamın, babamın mesela ailesini tanıyorsa hep gidip gelmekten oldu. Hiç unutmuyorum. Kursa gidiyorum. Bu çocuk şu an ne yapıyor acaba? Biz bu çocukla konuşuyoruz, gülüyoruz falan. Çocuk bir gün bana ayı sınıftan çık dedi. O kadar böyle yanaklarım kızardı ki. Ben de orada tost mu yiyordum, bir şey yapıyordum. Sonra ben ona döndüm. Bana ayı mı dedin dedim. Evet dedi, şu elindekini yeme artık. Bırak da biz de yiyelim dedi. Gittim abi. Aşağıdan ona da aldım verdim. Dedim ki bana böyle bir şey bir daha söyleme. Paran yoksa ben sana vereyim dedim. Bu benim hayattaki kırılma noktamdır. Şunu anladım. Eğer siz insanlardan kaçıp saklanırsanız o çocuk buna devam edecekti. Ama ben ona benimle böyle konuşmaması gerektiğini söyleyip al hadi birlikte yiyelim dediysem çocuk bir an şey oldu. Çünkü her zaman bu böyledir. Bir şeyden kaçarsanız o sizi takip eder. O yüzden kaçmayın ve gerçekten savaşın. Bir şeylerin olmasını istemiyor musunuz? Saklanma. Gerçekten saklanma. Direkt bununla yüzleş. Bunu ben demeni istemiyorum. Yaş alarak öğrendiğim bir şey varsa o da istemediğim bir şeyi insanlara söylemektir. Fikirlerimi beyan etmekten kaçındığım an hep iyi şeyler olmadı. Hep ama. Ama ne zaman fikirlerimi doğruca söyledim, dedim ki ben bunu istemiyorum, ben şunu yapmak istiyorum dediğimde her zaman o kapılar bana açıldı. Yani demem o ki kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Sen bir şey mi beğendin? Giy. Demek ki aman el alem ne der? El alem sen istersen bir defileden kıyafet al giy diyecek ki bunu bu cesaret edip nasıl giymiş? Ama seni seven insanlar olduğu zaman yanında sen çöp poşetine bir kemer takıp işte küpeler takıp kendini güzel hissettiğinde inan bana umursamayacaksın. Gerçekten öyle olacak. Nereden biliyorsunuz? Mesela çok güzel bir kadın ama belki kocasından şiddet görüyor, belki değer görmüyor. Nereden bilebiliriz ki? Arkadaşlar sosyal medyada her zaman gördüğümüz şeylere kapılıyoruz. Ben az önce böyle Reels kaydırıyorum. Bakıyorum diyorum ki ne güzel ilişkiler var. Sonra bir bakıyorum aradan 2 hafta geçmiş, aşıklar birbirine sallıyor. O ona diyor ki sen kötü bir kadınsın. O ona diyor ki sen ahlaksız hırsızsın. Böyle oluyor. Ama bir hafta önce bakıyorsun kucak dolusu güller. Ben hiç hayatımda gül almadım. Papatya aldım. Işıklı çiçek aldım. Bu kadar. Bana kimse mesela kasımpatı almadı. Ama gittim kendim kasımpatı aldım. Kendim benim. Ben bir mucize. Biz bu hayatı kendimiz seçiyormuşuz. Şöyle düşünün, ben bu aralar şeye çok merak sardım.
Bu daha önceki hayatımda neydim? Maalesef İslam'da bunun yerinin olmadığı, reenkarnasyonun olmadığı vesaire vesaire var. Ben her şeye açık bir insanım. Gerçekten kitap okumayı seviyorum. Eğitici şeyler izliyorum. Ne kadar beni yetersiz gören insanlar olsa da cahil olduğumu düşünen, kendini geliştirmediğimi düşünen, orada ne gördüğünüzü bilmiyorum. Ben arka planda bir Melis'im. Ben bir Melis Ateş'im. Yani ne gördüğünüz hakkında hiçbir fikrim yok. Ama hepsine saygı duyup bu yolda devam ediyorum. Sonuçta ben size emek veriyorum. Siz de bana vaktinizi ayırıp emeğime karşılık olarak izliyorsunuz. Fikrinizi beyan ediyorsunuz. Buna çok açığım. Önceki hayatımla ilgili yabancı siteleri gezerken birkaç bir şey buldum. Onları da paylaşayım. Önceki hayatımda 3 defa bu dünyaya gelmişim. İlkinde 1700'lü yıllarda zengin bir ailenin yanında çalışıyormuşum. Orada bir şifacı kadınmışım arkadaşlar. Ve ben buna çok inandım. Çünkü ben hayatım boyunca böyle şeylerle uğraşıyorum. Mesela benim babam şu an felçli, safrasında ağrı var ve duramıyor. Artık bir sürü hastalığı olduğu için de ameliyat edilemiyor. O yüzden böyle alternatif tıbba ben çok yönelirim ve hani bir şey olsun mesela şunu ezeyim iç ye, hani hasta mı oldun hemen sana ilaç vereyim modunda bir insanım. O 1700'lü yıllarda ben şifacıymışım arkadaşlarım. Ya bunu söyle ve ben birkaç bir şey daha var orada. Çok ayrıntı vermek istemiyorum. Ben aslında onun karmasını şu anda yaşamışım ve ben o aileye kendimi çok adadığım için evlenememişim. Biliyor musunuz? Yalnız başıma ölmüşüm. Şifacılığım buradan geliyormuş ve benim elimin böyle şey olduğunu söylerler. Nasıl derler? Hani şifalı böyle dokunduğum yerin ağrısını geçireyim falan. Öyleyim ben. Çok inanırım böyle şeylere. Ve hep ben bu kıyılarda yaşamışım. Ege, Akdeniz, işte Antalya civarı hep bu kısımlarda gidip gelmişim. Neyse ikinci hayatıma geçiyorum. Ailem öldürülmüş ikinci hayatımda. Genç bir kızmışım. Bana kötü şeyler yapılmış. Ve ben bedenimi kendimi korumak için ne yapmışım biliyor musunuz? Kilo almışım. Koruyacağını düşünüp kilo almışım ve kendimi korumuşum bu şekilde, biliyor musunuz? Korunmuşum. Belki geçmiş yaşamımızdaki şeyler hani diyoruz ya hayatımızı etkiliyor. Ben bu yaşımda bunları kırmak için geldim belki. Bilmiyorum. Bir yaşantım daha var. Onda neydi hatırlamıyorum. Gene bu kıyılarda yaşamış bir ailenin çocuğuymuşum. Hepsinde de böyle kendime değer veremediğim için, insanlara kendimi adadığım için ölmüşüm. Yani belki bu yaşamımda artık kendime dönüp bir şeyler başarmam, bazı şeyleri kırmam konusunda şey yapmam gerekiyordur. Hiçbir fikrim yok. Ama dediğim gibi geçmiş yaşamımızla karmalarımız, işte diyoruz ya hani eden bulur. Aslında bu Hayatımıza giren pek çok insan bu şekilde geçmiş yaşamımızda aslında tanıdığımız insanlar oluyormuş ve ben bunu gerçekten buna çok inanıyorum. Şu anda da mesela bir şey olduğunda ben yemeğin beni kurtaracağını düşünüyorum belki bilinçaltımda. Ailemden saygı görüyorum. Hiçbir zaman yemek konusunda masadan kaldırılmadım. Böyle çok fazla insan var. Bana çok fazla insan zamanında içini döktü. Hala dökenler var. Kocası ya da kayınvalidesi işte bizim gelin de işte kilolu deyip onu günlerde rencide edenler, gün tabağını alanlar, onun elinden yeme artık nereye kadar yiyeceksin diyenler. Küçükken ailesiyle sofrada otururken yemek önünden alınanlar, annesi tarafından hor görülenler. Böyle çok insan var. Ne doğru bilmiyoruz ama inanın bana onlar da annelerinden gördüklerini yapıyorlar. Onları da yargılamayın. Çok ama bu işte bizde travma olarak kalıyor. Yani ben mesela diyorum ya birkaç şey yaptırdım. Nasıl derler? Enerji çalışması. Ve ben küçükken travma yaşamışım ve ben bunu bilmiyordum. Bir tane yaşlı adam geldi. Bunu hep anlatırım her yerde. Ben küçüğüm. Benim annemle babam yaşlılar. Aramda çok var. Ben tekne kazıntısıyım. Sonradan olmuş bir bebeğim. Adam geldi. Ben küçüğüm. Babam beni parkta oynattı. 5-6 yaşındayım ama çok net hatırlıyorum. Babamın adı Reşat. Reşat dedi torun mu bu dedi. Babam da dedi ki yok dedi o benim kızım. Ben dedim hayır o benim babam dedim. Babamın bacağına sarıldım. Dedi ki adam ulan dedi kaç yaşında adamsın dedi. Yakında ölürsün sen dedi. Bu çocuk ne ortada mı kalacak bu dedi. O bende travma yarattı ve ben hayatım boyunca hep ailemin hastalanıp öleceğini ve ben yalnız kalacağımı düşündüm. Şu an babam hasta ve hani çocukların yanında gerçekten ne konuştuğumuzu, onları nasıl yetiştirdiğimizi, sen bu çocuğunu böyle korusan bile maalesef dışarıdan bir patavatsız geliyor. O çocuğunun psikolojisinin anasını belliyor. Öyle söyleyeyim. Bana diyorlar ki yeme problemini işte sadece tüp mideyle çözemezsin. Evet çözülmüyor çünkü bu kafatasının içindeki beyin hala obez. Ben bunların hepsini hala yiyebileceğimi düşünüyorum. Ama yiyemeyeceksin. Ama beyin diyor ki hayır yiyebilirsin. Bak diyor bir tane daha zorla. Hadi zorlayalım. Yersin. 10 tane de yersin. Ama şunu öğrendim. Her şey kararında yapınca güzel. Şunu da atmak istiyorum ağzıma. Güzellerim. Hiçbir şey siz zayıflayınca bitmiyor. Ya da aa sen zayıfladın 50 kilo oldun. Al bakalım bu altın tepsi olarak Önünüze sunulmayacak. Bunun size teyitini verebilirim. Ama şunu da düşünebilirsiniz. İşte benim zayıfladı arkadaşım hayatının aşkını buldu, kocasını buldu. Hayır, öyle olmuyor. O kafasında şunu düşünüyor. Hemen buna da açıklık getireyim. Zayıflayınca her şey mükemmel olacak düşüncesini kafasına koyuyor ve onu o yolda ilerliyor. Ve zayıfladığında kiloluyken almadığı eteği alıp üstüne giyiyor. Kiloluyken takmadığı takısını alıyor, zayıflayınca takıyor ve özgüveni geliyor. Özgüven nedir? Senin ışığındır. Sen ışığını kısarsan kimse seni görmez. Ama sen ışığını açarsan reflektör gibi herkes sana bakar yani. Far gören tavşan gibi. Sen ilgi çekici olursun. Arkadaşlar yürüyüşün bile değişir. Özgüven bambaşka bir şey. Sen ne kadar iddialı, güzel, kokan, temiz, bebek gibi görünsen de içindeki kız ürkek olduğunda o vücut kendini kapatıyor ve görünmez oluyor. Ama sen kendinden emin, gene kişisel bakımına her zaman dikkat eden, dik duran bir kadın olduğunda sen her yerden görünürsün arkadaşım. O yüzden kelebeklerim, size tavsiyemdir. Bir şeyler için evet zayıflayın. Bu seni mutlu edecekse yapabilirsin. Ama hiçbir şeyi zayıflayınca ben bunu alır giyerim, işte dursun şimdi almayayım dersen olmaz. Ha, kendine hedef de koyabilirsin. İşte ben bunu alayım giyeyim. Zayıflayınca bunun bir tanesi, bunun daha küçük bedenini al. O zaman da giy, şimdi de giy. Bunları ertelemeyin. Sizden tek ricam bu. Yani hiçbir şey zayıflayınca düzelmiyor. Düzelmeyecek de. Ha evet, zayıflayınca düzelen şeyler vardır eminim ki hayatlarında olan. Ama tamamen şans. Yukarıda bir kader yazılıyor. Ben kadere de çok inanıyorum. Ve siz bunu oynuyorsunuz. Bunu bir yerde gene görmüştüm, okumuştum. Bize 3 tane yaşam gösteriliyormuş. Ve doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar hepsini izliyormuşuz. Ve kendimiz bu yaşamlardan birini seçiyormuşuz. Ben büyük ihtimal şey düşündüm. İzlettirdiler bana. Dedim ki aa, müthiş bir hayat. Bu arada hayatıma teşekkür ederim. Gerçekten iyi bir ana babanın çocuğuyum. Yani faydalı bir insan olduğumu düşünüyorum. Hayvanlara zarar vermem, kalp kırmamaya çalışırım. Böyle yetiştim, böyle büyüdüm. Allah da bunun ekmeğini bana yediriyor. Öyle söyleyeyim size. Ben düşündüm büyük ihtimalle. Zayıflarım ya. Tüp mide gelmiştir. İşte sene bilmem kaç olmuştur. İlla bunun şeyi vardır. Şu anda da mesela daha sağlıklı olmaya çalışıyorum. Giydiğimin bir tık daha yakışması taraftarında olduğum için zayıflamaya çalışıyorum. Ama hani bu yaşantıyı biz seçtik ve bize bunu unutturmuşlar. Öyle söylüyordu okuduğum yerde. Ben buna inanıyorum. Hatta buradaki şu izimiz var ya, melekler işte unutalım diye, susalım diye buramıza dokunurmuş. Bu iz onun iziymiş. Bilmiyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz?
Ama yani bu yaşantımızda keyif almaya bakalım. Belki başka bir yaşantımız olmayacak. Belki başka bir şey olacağız. Ama bu hayat senin elinde ve annen, baban, çevrendeki herkes bu dünyaya ilk defa geliyor. İlk defa yaşıyor ve deneyimliyorlar. Onlara da bazı şeyler gösterilip unutuluyor. Hiç kimsenin annesi babası bu dünyaya kötü olması için gelmiyor. O yüzden kimseyi yargılamayın. Kimse kalbinizi kırmasın. Kimsenin kalbinizi kırmasına izin vermeyin. Biz çok güçlüyüz. Allah'tan sen ve ben ya da kaç kişiyle izliyorsun bilmiyorum ama izledikçe öğreniyoruz, okudukça öğreniyoruz ve çevremizdekilerin ışığımızı söndürmesine izin vermeyeceğiz. Sen bir mumsun ve seni üfleyip söndürecek insanların yanına yaklaşma ki en azından böyle oksijen verip sana hayatı daha çok yaşatacak insanlar ve ışığını daha da yükseltecek, alevini daha çok harlayacak insanlarla birlikte ol. Baktın bir insan sana kötü mü geliyor? Sen onun gözündeki o sinsiliği görecek kadar güçlüsün, inan bana. Ben şuna çok inanıyorum. Benim kızlarımın sesi çok güçlü. Çünkü biz arkadaşlar bir şeyler kötülük yapmazsanız sizin buranızdaki göz daha fazla açık oluyor. Baktın birinde sinsilik mi sezdin? Sezersin. Yaklaşma ona, mumunu söndüremezsin. Sen de parlamaya devam et. Umarım keyif alarak izlediğin bir mukbang olmuştur. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.